Bu Rasim Özerdem bir köşe yazı yazmış, gene önderlikten bir alıntı yapmış.
He? Gene Ayta soruları sen yazdın mı?
Anayasaya ilişkin işte diyor Öcalan'ın belirttiği kendi öz iradesiyle vatandaşlık tanımı diyor bu içerikli diyor Marksizm'den vazgeçmiş değil diyor, kaderlerinin tayin hakkı diyor aynı anlamına geliyor.
He,
Diyor yarın öbür gün işte Kürtler
Marx kim diyor Marks'tan vazgeçmiş?
vazgeçmemiş diyor Marksizmin tanımına diyor farklı hususlar.
Ya zaten
Diyor yarın öbür gün Türkler der biz özgür irademizle ayrılmak istiyoruz diyor, Öcalan o anlamında söylüyor. Böyle bir
ya onlar felsefi söylüyor. Öcalan diyor bağımsızlıktan vazgeçmiş, federasyondan vazgeçmiş, en son diyor demokratik özellikten de vazgeçti. <laughs> Bu kendi, kendi, kendi yüreğini soğutmadır.
He. Herkes öyle söylüyor zaten. <laughs>
Tam tersine vazgeçmeden ziyade en uygulanabilir noktaya getirdik.